Dostlar merhaba. Öğrenci Analiz Sistemi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda G A P analizi nasıl alınır onu inceleyeceğiz. G A P analizi alabilmemiz için öğrenci profilinde bulunan sınav analizi tuşuna tıklıyoruz. Sayfamız açıldığında sol tarafta klasikleşmiş filtreleme ekranımızı görüyoruz. Burada sınav türlerinde istersek bir tane istersek birden fazla seçim yapabiliyoruz. Son on sınavımızı seçtik. Burada istersek son beş sınav, son bir ay, son üç ay gibi seçimlerimiz var. İstersek elle seç tuşuna tıklayarak manuel sınav seçimlerini gerçekleştirebiliriz. Ben burada son on sınavımı seçtim. Hangi sınavları seçmek istediğimi gösteriyoruz. Burada mesela test okulu bu sınav analizine dahil etmek istemedim. Burada yüzde aralığı bölümümüz var filtreleme ekranımızda. Burada şunu da yapabiliyoruz. Öğrencimizin sadece yüzde elli ve sıfır ile yüzde elli arasındaki başarı seviyesindeki konuları göster gibi seçeneklerimiz var. Burada ben sıfır ile yüz ve sıfır altındaki konuları da dahil ettim. Burada branş seçme şansına da sahibiz. Ben sadece işte Türkçedeki öğrencimin eksik noktalarını görmek istiyorum cümlesini kurarsak tümünü seç tuşuna tıklayarak sadece Türkçe seçeneğini seçebiliriz. Ben burada tümünü seçmek istiyorum. Burada genel bir bakış açısıyla öğrencimizi incelemek istiyoruz. Şimdi seçeneklerimizin arasında ilk kısım olan G A P analizini seçiyoruz. Burada bütün seçtiğimiz branşlardaki toplam çıkan soru sayısı, toplam doğru sayımız, yanlış sayımız ve boş sayımızı görüntüleyebiliyoruz. En sağda ise öğrencimizin net yüzdesi ve doğru yüzdesi karşımıza çıkıyor. Doğru yüzdesi öğrencimizin işaretlediği sorulardaki başarı seviyesini, net yüzdesi ise çıkan bütün sorulardaki başarı seviyesini göstermektedir. Alt kısma indiğimizde ise branşlardaki ana konulardaki başarı seviyesini görüntüleyebiliyoruz. Mesela biyolojiyi inceleyelim. Öğrencimizin enzimlerde, canlı alemleri ve özelliklerinde ve hücrede çıkan bütün soruları doğru bir şekilde yapmış ve başarı seviyesi yüzde yüz olarak görüntüleniyor. Burada en başarılı konudan en başarısız konuya doğru ilerleme şansına sahipsiniz. Mesela öğrencimiz biyolojide canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılması konusunda çıkan beş soruda iki doğru, bir yanlış ve iki boşu vermiş. Burada da yüzde otuz beşlik bir net yüzdesi karşımıza çıkıyor. Bu da öğrencimizin eksik noktalarını hızlı bir şekilde keşfetmemizi sağlıyor. G A P analizimizin P D F'ini alabilmemiz için ise en üstte yer alan G A P'ın P D F tuşunu görüntüleyebiliyoruz. Buna tıkladığımız anda G A P'ın P D F'ini alabiliyoruz.
Öğrencimizin genel analiz programının P D F'ini indirdiğimizde ise sol üst köşede kurumumuzun logosu yer almakta. Sağ tarafta analizimizin logosu yer alıyor ve alt tarafta derslerdeki başarı yüzdeleri, net yüzdeleri şeklinde görüntülediğimiz bir alan var. En alt kısımda ise hangi denemelerden bu analizin geldiği bölümü görüntüleme şansına sahibiz. Yine aynı şekilde branşlardaki başarı seviyelerimizi ve konulardaki başarı seviyelerimizi bu şekilde görüntüleme şansına sahip olabiliyoruz. Genel analiz programımızın nasıl alındığı ve P D F'in nasıl indirildiği kısmını hızlıca görüntülemiş olduk. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.